Selam, bugün mutfakta sizinleyim. Şekersiz bir kurabiye yapmayı deneyeceğiz. Sadece 3 malzemeli bir kurabiye. İçinde sadece yumurta, kabartma tozu ve bitter çikolata var. Bitter çikolata da bir şeker. <laughs> Daha sağlıklı bir şeker diye geçtiği için ondan onu koyacağız. Bakalım nasıl olacak. Direkt tarife geçelim o zaman. Şimdi ihtiyacımız olana başlıyoruz. 2 tane yumurta akı, 1 tane kabartma tozu, aynı bu kıvamda olması gerekiyor. Şimdi sıra geldi benmari usulü çikolataları eritmeye. Bunun üstüne koydum. Asla altına değmemesi gerekiyor. Bunları da içine atıyorum. Böyle kısık ateşte çikolataların erimesini bekliyorum. Önemli olan suyun bu şeyin altına değmemesi. Ara ara bunu karıştırıyoruz. Tek yapmamız gereken bu. Böylece çikolatalar eriyor. Çok küçük bir parça kaldı. O da bunun ısısıyla eriyebilir. O yüzden altındaki ateşi böylece kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çikolatamız da eridi. Bunu kabından aldım. Hala ısısıyla erimesini istemiyoruz çünkü. Buraya getirdim. Bakın yumurta akı ve diğeri bu kıvamda olacak ki bulut kurabiye olabilsin bu. Yavaş yavaş çikolatayı içine dökeceğiz. Şimdi yavaş yavaş mesela alıyoruz bundan bir parça. Bunu döküyoruz ki bu biraz yavaş yavaş ekliyoruz. Asla şeyliğe gitmeyecek ama köpüğü hep böyle kalacak. Hiçbir şekilde içi gördüğünüz gibi sönmeyecek. Yine yavaştan aldım. Ekledim.
Gördüğünüz gibi görüntüsü bu şekilde oluyor. Köpük köpük duruyor. Şimdi yağlı kağıda bakın böyle pişirme kağıdına koydum. Çok da şey yapmayayım. Sizi böyle indirebiliyor muyum? Evet. Böyle pişirme kağıdına koydum. Şimdi fırına veriyorum. Kurabiyelerimiz böyle oldu. Tadı çok güzel. Bir tanesinin tadına baktım. Gayet güzeller. Deneyebilirsiniz.
Sally used to wonder how I got so far. Sally used to tell me I don't like what you become. Although it doesn't bother, although it doesn't bother me now. I still recall the summer of 99. And if you want to turn, we'll be just fine. I'll be alright. And if you want to.
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone.
Benim de.
And I had control in the driver's seat.
Nasıl gidiyor? Senin doğum gününden bir gün sonra.
My hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned.
Nasılsın güzelim?
Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side. You're like a full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned.
Evet, çok güzel bir video olmadı. Çok kaliteli videolar da değildi ama bunlar benim hayatım. Hayatımdan birkaç videoyu paylaştığım birkaç şeyi sizinle paylaşmak istedim. Ve umarım beğenmişsinizdir. Benim hayatıma hoş geldiniz. Burası benim sayfam ve benim dünyamda iyi ki varsınız demek istedim. Doğum günümde, doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.